aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 aşkım, aşkım. başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları Aşkım aşkım aşkım, aşkım aşkım. Başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası. Aşkım, aşkım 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 başlayacağım aşkınızı Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları aşkım, aşkım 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 başlayacağım aşkınızı Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Aşkım, aşkım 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 başlayacağım aşkınıza terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin? Allah'ın cezaları. Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları.